Esenyurt'tayız. Bugünkü sorumuz, yarın başkanlık seçimi olsa oyunuzu Kemal Kılıçdaroğlu'na mı yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a mı verirsiniz diye soracağız. on beşe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Kardeşim merhabalar. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu bence. Yani çünkü adam siyaset yapmayı biliyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan'dan artık sıkıldı millet. Öyle diyeyim size. Aynen.
Sağ olasın. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Selahattin Demirtaş.
İkisi arasında. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu. Yeter artık, bir kişi yönetiyor yirmi senedir, ne yaptı? Biraz da bir değişiklik olsun diye.
O yüzden.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Abim merhabalar. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
İkisi de bizim hükümetimiz. Elbette seçik vereceğiz inşallah.
İşte başkan seçimi pazar olsa kime oy verirsiniz?
O gün gelsin bakalım.
Sağ olun. Ablacığım merhabalar. Buyurun. Abim merhaba. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan baba. Çünkü ülkemizi o kurtardığı için Tayyip Erdoğan diyoruz. Başka bir şey demiyoruz yani kardeşim. Rica ederim.
Sağ olun. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Valla Kemal Kılıçdaroğlu bence. Neden? Çünkü neden? Ee, her kişinin bir vadesi var bence. Bir de ülkenin durumu zaten belli bana göre. Ekonomik olarak çok cidden olarak. Bir ülkenin toparlama sürecine ihtiyacı var.
O yüzden.
Öyle, öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olasın. Abicim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Neden bu soruyu sordun?
Başkanlık seçimi olsa, ikisi aday olsa anket yapıyoruz.
yirmi yıldır Tayyip Erdoğan yönetiyor. Şimdi değişmesi lazım artık.
Yani ikisi aday olsa Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Biraz daha samimi davranıyor.
O yüzden. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Buyurun beyefendi. Abim size soralım. Buyur. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki ikisinin arasında Kılıçdaroğlu'yu tercih ediyoruz.
Neden?
Yani Tayyip Erdoğan yirmi yıldır yetmedi mi? Yani biraz e, bırakması lazım artık e, bu koltuğu. Zaten görüyoruz yani ortamdaki krizi. Halkı, halkın hangisine sorarsanız şu an Tayyip Erdoğan'ın gitmesini istiyor. E, tabii ki biz daha farklı adayların da çıkmasını istiyoruz ama Kılıçdaroğlu tercih ediyoruz. Yani bir sefer gelsin, halk beğenmese gönderebilir. Ama bir yirmi yıl koltuğa yapışıp kalmanın bir anlamı yok. Çok yanlış. Biz bunu asla şey yapmıyoruz.
Teşekkür ederim.
Tasvip etmiyoruz.
Size soralım abim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip'in artık günü doldu. Millet ona bir görev verdi. yirmi yıldır iktidarda. Değişmesi lazım Kılıçdaroğlu.
Bu nedenden dolayı.
Yeter yani arkadaşlarım, babanın tapulu malı değil Türkiye. Şimdi millet sana bir görev verdi.
Son dönemlerde de iyi değilsin. Ekonomi çöktü. Adaleti askıya almışsın. İnsan hakları yok. Kadınlar tıkır tıkır öldürülüyor. Devlet bir şey yapmıyor.
O yüzden.
Kılıçdaroğlu. Yani çok çok şey vardı ama.
Sağ olun. Teşekkürler. Abim size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Bence Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ben pek siyasetten anlamam ama e, Tayyip e, yani bu sefer her şey zam oydu buydu. E, geçim çok zorlaştı yani. Yani yani bunlara bir el şey yapması, evet atılması lazım.
Teşekkürler.
Bir şey.
Size soralım abim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi Tayyip Erdoğan olması lazım ya.
Neden abi?
Çünkü o kuralları biliyor. Öbürü o kadar kafam tutmuyor. Doğulu olsaydı olabilirdi ama o yapamaz ya.
Teşekkür ederim.
Yani yanlış anlama.
Size soralım abim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu. Solcu. Ondan dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Abi Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi batırdı, bir şey bırakmadı ki. Neye kaldı? Bir şey bırakmamış ki.
O yüzden.
Her gün her gün sokaklarda geliyorsa ben her sabah geliyorum. Ekmek kuyruğuna gel. Yani bu hale düşecektik. Her gün her gün kuyruğa geliyoruz. Bir iki saat, iki saat, üç saat ben ekmek kuyruğunda giriyorum.
Bu nedenden dolayı.
Yani bu, bu hak ediyoruz mu? Hak etmiyoruz. Biz de onun için Kılıçdaroğlu diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Şimdi bu ülkede biliyorsun bin bir çeşit hile ve oyunlar dönüyor. Senaryolar dönüyor. E bu halk ne yapacak? E bu halk perişandır. Ne olacak bizim durumumuz? Avrupa'nın gözü nerede biliyor musun? Bu ülkenin üstünde. Bu ülke Müslüman bir ülkedir. Bizim bu ülkede başka gidecek hiçbir yerimiz yok kardeş. Dünya beşten büyüktür diyoruz ya. Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Doğru mudur arkadaşlar? Bu ülkede başka gidecek bir yerimiz var mıdır? Yok değil mi? Biz bir halk olarak, bir dakika ben konuşayım. Bir halk olarak hepimiz şu anda şikayetçi miyiz? Neye şikayetçiyiz? Kimden şikayetçiyiz?
Hiç kimse şikayetçi değiliz biz.
Bir saniye, yok yok bir saniye. Arkadaşlar, şikayetçimiz nedir biliyor musunuz? Bu ülkenin zenginleri hep ayak üstünde jilet atarken fakirleri hep eziliyor. Dolar almış başını gidiyor. Doğru mudur? Euro almış başını gidiyor. Bu da Avrupa'nın bize karşı bir savaşıdır. Ekonomi savaşı. Gözünüzü açın bak. Doğru mudur? Burada ne yapmak lazım?
Burada birbirimizi desteklememiz lazım. Desteklemek için de nalet olsun dolara, euroya para yatırmayacağız.
Aynen.
Doğru mudur?
Aynen.
Dolara, euroya para yatırmayacağız. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu kim olursa olsun bu ülkeyi Allah rızası için güzel yönetsin, kim olursa olsun.
Kime verirsin?
Doğru mudur? Kim yönetirse bu ülkeyi, kim yönetirse Allah rızası, bir dakika. Allah rızası için bu halka yazık ya, bu halk, bu halka yazık ya. İnsanlarımız artık öyle olmuş, evinde yaşayamıyor. Doğru mudur?
Anket yapıyoruz abim. Oyunu kime veriyorsun?
He. Ben Allah rızası için bu ülkeyi kim yönetiyorsa ben onu vereceğim. Evet.
Oy veriyor mu?
Evet.
Anket yapıyoruz ya, oy veriyor musun? İkisi arasında.
Şimdi ben C H P'ye hayatta oyumu vermem.
O zaman
Ben Allah rızası için kime veriyorsam açıklamam kendimi. Allah rızası için.
Neyi daha Allah rızası için diyorsun?
Heh.
teşekkür ederim.
Bugün
Tamam.
Siyasetle diyanet karıştırılmaz şimdi.
Gel Hasan. Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ederiz. Abim oy, oy kullanmadın. Oyunu saymıyorum. Oy kullanmadın.
Abi oyumu kullanmıyorum.
Teşekkür ederim. Var mı abim? Buyur abim, size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Çok kısa alabilir miyim?
Abi bu ülkeyi batırdılar daha ne peşindeyiz? C H P veririm. İna, inadı, inadına evet.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Ülkeyi batırdılar ya. Kesinlikle. Rica ederiz.
Buyurun abim, size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben Tayyip Erdoğan'a veririm abi. Neden? Şuraya bir bakacağız. Bak ben burada geldim. sekiz senedir gelmiyorum. Tamam mı? Şu yaşam şartlarını görüyorsun. Ben köyde Ardahanlıyım. Herkes de bilir. Hastane bulamazdık, gidemezdik. Kızakta insanlar ölerdi. Tamam, şimdi bir sene ekonomik sıkıntıya girdik diye insanlar hemen her şeyi para gözü. Daha düne kadar burada dolar kuyruğu vardı. Evlerini satıp dolar alıyordular. Herkes gücüne göre vurgun yapıyor. Ben onu bilirim. O şekilde de görürüm. Gerisi hikaye.
Bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan.
O yüzden derim. Ha vermem. Şunu şu şekilde vermezdim ama alternatif olmadığı için veririm. Onu da diyeyim yani. Alternatif yok. Yok.
Sağ olun. Evet, devam edelim. Devam edelim. Abim size soralım. Bekliyorsun. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi ben yorum yapmak istemiyorum.
Siz var mı abim yorumunuz?
Yok.
Yok mu?
Yok, memnun değilim.
Kim? Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben? Yok.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ne de kim?
Neden? Şimdi Türk parası cebine koy, hiçbir devlete gidemezsin.
Hayır, devleti bırak. Başka bir yere gidemezsin. Şuradan şuraya gidemezsin.
Hı.
Bu yüzden dolayı mı?
Bu yüzden dolayı ya. Türk parası kül olmuş. Ne yapacaksın? Cebine koy, ne yapacaksın?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Var mı abim yorumunuz? Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Çalması biliyor.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Gel abim. Hasan gel. Abim size soralım.
Neyi?
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çalmasını bilmediği için.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben, benden yorum yok.
Yok mu abi?
Yok.
Dayım size soralım. Abicim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Çünkü adaletten yana. Halkı iyi savunan bir insandır.
O yüzden.
Getir başa bakalım nasıl oluyor. Türkiye yok muydu, sağlam mıydı? Demek ki bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun. Evet, devam edelim. Size sordum abim. Karşı sana soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil bence. Ali Babacan.
Neden Ali Babacan?
Abi çünkü o baştayken ekonomi en fazla üç buçuk lirayı falan gördü diye biliyorum. İstifa ettikten sonra bayağı bir ekonomide bozulma oldu. Ali Babacan geri gelse adam ekonomi, hani Recep Tayyip Erdoğan diyor ya ben ekonomistim. Asıl ekonomist Ali Babacan ve ekibiydi. Onun gelse tamam mı? Hem ekonomi düzelir. Ekonomi düzelse halk refaha çıkacak. Halk e, şey nasıl diyeyim, bir ışık bir umut gördü mü zaten yavaş yavaş ülke geri eski haline dönmeye başladı. Ama şu an yani Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da bir umudum yok bence. Yani Kemal Kılıçdaroğlu da istifalı.
O yüzden Ali Babacan.
Aynen.
Sağ ol. Devam edelim. Ablam size soralım. Arkada durmuşsun. Ablacığım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorsun.
İkisi de değil. İkisi de değil.
Kim var adayınız?
Yok, adayımız da yok.
Pazar seçimi olsa, ikisi aday olsa başkanlık seçiminde. Yok mu gidip kullanmayacağım mı?
Vallahi. Kullanırız da ama ikisinden de seçmiyorum. İkisinden.
Selo Başkan. Selo Başkan. Oldu mu aday?
Demirtaş istiyoruz.
O da şu an aday değil.
Onun çıkmasını istiyoruz. Onun çıkmasını istiyoruz.
Koyar.
Sağ olun. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Niye Recep Tayyip Erdoğan'la Kılıçdaroğlu tek? Demir, De, Demirtaş'ı niye sığdırmıyorsunuz?
Başkanlık seçimi oldu diyelim. Ya başkanlık seçimi oldu, ikisi arasında.
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani eski kafalar artık bırakalım.
Yok biz...
Ya bırakalım eski kafalar. Kılıçdaroğlu bu e, Erdoğan'ı bence bırakalım. Ali Babacan diyelim veya Selahattin Demirtaş diyelim. bu ikisini karşılaştırın.
Onu da, Biraz onu da yapıyoruz.
Ama yok bunu, hayır bu ikisini karşılaştırın.
Onu da yapıyoruz.
Ya şimdi bak yirmi yılda aynı şeyi görüyoruz. Tamam Kılıçdaroğlu gelsin ama bunları bence bırakalım. Yani yeni siyaset gelsin artık. Yani her mesela mikrofonu kime uzatıyorsunuz? seksen yaşında, altmış yaşında. Şöyle bir yirmi yaşındakilere uzatsanıza ya. Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Bir şey olunca eskiye sormayın. Eski devir bitti artık. Yeni devre başlayalım ben artık.
Herkes soruyor. Bak beyaz arkadaş.
Hani biz diyoruz ya yeni Türkiye.
Karşı kaç yaşındasın?
Hayır hayır. on dokuz abi. Ona sor. Mesela biz diyoruz ya yeni Türkiye.
Ama onlar da oy veriyor. Bak,
Ye, ama hayır, hayır biz diyoruz ya işte bak yeni araç yapıyoruz.
Evet.
Ya araç. Hayır bir saniye bir saniye. Araç biz ne zaman da baş iki bin yirmi birdeyiz değil mi? Ya millet de iki yüz yıl önce araç yaptı ya. Başka bir şey konuşalım. Ekonomi ekonomi bugün olur yarın olur. O düzelir. Başka bir şey abi. Bu eski siyasetçiler bir önce gitsin yenileri. Mesela Davutoğlu hani ona pek fazla değil de ben Demirtaş'ı e, öneririm yani herkese. Yani bırak Kılıçdaroğlu.
Abi sana da soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu. Yani kötünün iyisi diyelim abi. Öyle diyelim. Yani ikisi de zaten aynı. Bence Kılıçdaroğlu zaten e, Tayyip Erdoğan'ın bir projesi. Kesinlikle zaten sürekli ona e, böyle ters gidiyor. Ama çok bir şey yapamıyor.
Önünü kesmişler yani. Kesinlikle bu yüzdendir.
Sizin adayınız kim?
Efendim, benim adayım Selahattin Demirtaş. Ben her zaman Selahattin Demirtaş'ı savundum.
Ama ikisi arasında Kılıçdaroğlu.
İkisi arasında Kılıçdaroğlu. Çünkü bakın ben yirmi dört yaşındayım. yirmi beş yaşına gireceğim. Ben doğmuşum, bir şeyler öğrenmeye başlamışım. Recep Tayyip Erdoğan var. Şu an hala var, hala var. Ben başka bir insan görmedim. Başka bir başbakan görmedim. Başka bir cumhurbaşkanı görmedim yani. Kesinlikle değişmesi lazım. Ama bu insanlara da haktır ha. Vallahi hak.
Teşekkür ederim. Abim size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip? Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Yönetiyor adam. Eksikler var. Ha?
Evet kardeşim bir saniye.
Nasıl yönetiyor? Niye yönetecek kardeş? Kemal Kılıçdaroğlu geldi mi yemeyecek mi, içmeyecek mi? O da o da cebini doldurup gidecek. Herkes cebini dolduracak. A'sı da gelse, B'si de gelse yiyecek.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Baba, başka kimse yok.
Kim?
Tayyip Baba.
Neden?
Nedeni yok.
Nedensiz diyorum.
Nedensiz. En büyüğü o, başka kimseyi tanımıyor.
Buyur abim size soralım. Gel abi. Dayıcım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Allah ikisine yardım versin.
Sağ ol dayım. Teşekkürler. Gel abim size soralım. Abim.
İnsan bilirsin şimdi bizim namusuma Amerikan'a gidersin. Yok. Bu vatan bizim. Vatan, toprak, namus, bayrak bizim. Hani bir tenike yok.
Teşekkür ederim.
altı yüz, altı yüz lira olmuş bir tenike yok. Nasıldır? Bu millet nasıl idare edersin?
Teşekkür ederim.
Ha nasıl idare edersin peki? Bir tenike yok. Ben zenginim. Hala onlar da zengindir. Herkes maaşını. Ey Erdoğan şimdi yüz milyar para alıyor. Kılıçdaroğlu sağda vuruyor, solda çıkıyorlar şimdi. Olmuyor bu Türkiye. İnsan birleşik olmazsa, doğru dürüst olmazsa, bir olmazsa Türkiye batır.
Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu. E nedeni varsa yani bu, bu varlık var, yani her şey var yani.
O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu.
E tabii tabii.
Teşekkür ederiz. Abimizin vermiş olduğu oyla bugünkü anketimiz de sona ermiştir. Bir sonraki anketimizi nerede sormak istiyorsunuz yorum olarak yazmayı unutmayınız.